Herkese merhaba arkadaşlar. Burası kimin evi bilen var mı? Nasıl geldim ben buraya ya? Bir tuhaf bir ev. İlk defa bu eve girdim. Kimler yaşıyor acaba burada? Çok korkmaya başladım arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Scary Teacher'ın evi. Nasıl ineceğim şimdi ben buradan?
Ay. Ay, çok uykum geldi. Ay.
Aa, arkadaşlar odasına gitti galiba. Uyumaya mı gitti? Aa, uyuyor.
Ay, sen alırım seni.
Hemen kaçalım arkadaşlar. Granny, Granny var burada da. Arkadaşlar nasıl bir eve düştüm ben ya? Resmen korku evi burası. Ah, Allah'tan burada güzel şeyler varmış. Çocuk odası galiba burası. Burada bir şeyler bulabilir miyim derken bu da ne? Fare kapanı. Fare kapanı bu işime yarayabilir. Aa, şu pencereden çıkabilirim belki. Oo, burası da çok yüksek arkadaşlar. Hayatta. Buradan inemem. Sizce bu fare kapanını kime kurayım arkadaşlar? Bence Scary Teacher'a. Sizce? Gelin gelin bence ona kuralım bunu. Odasından çıkamasın değil mi? Şöyle şuraya bırakalım.
Yakaladım seni Yüksel.
Aa, arkadaşlar rüyasında beni görüyor.
Gel buraya gel.
Neyse fare kapanını kurduk. Şimdi çıkıyoruz.
Ay, ay, çok güzel bir gündü ya. Ay, ay, buraya. Ay, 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 kim yaptı onu? Ay, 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 çıkaramıyorum. Ay, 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 ay.
Evet arkadaşlar galiba canı çok acıdı. Benim hemen şimdi çıkmam lazım. Ama alt katta da Granny var. Bakalım Granny'yi nasıl atlatacağız arkadaşlar.
Yoksa Yüksel mi geldi yine? Ay nerede o? Ay kalkamıyorum ki. Ay düştüm. Yüksel geliyorum yakala.
Nereye gitti arkadaşlar, göreniniz var mı? Ah, dış kapıyı buldum. Bu ne? Eyvah, kilitli arkadaşlar. Hemen anahtarı bulmamız lazım. Burada yok. Çekmecelerde olabilir mi acaba? El feneri lazım olabilir. Oo arkadaşlar. Çok iyi silah buldum ve mermisi de var üstelik. Tamam. Evet. Karşıma çıkarsa arkadaşlar işini göreceğim hemen. Şimdi anahtarı aramaya devam ediyoruz. Hii, geliyor. Geliyor. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar galiba onun işini de gördüm. Ah, o da ne? Anahtar. Anahtarı buldum. Çok güzel. Hemen şimdi anahtarı açıyoruz kilidini. Sonra evden kaçıyoruz arkadaşlar. Oh be, sonunda kurtuldum arkadaşlar. Süper. Aa, Granny'yi bağlasam mı, ne dersiniz? Evet, bence Granny'yi bağlamalıyım. Ah! Oh, oh. Evet. Şimdi nerede? Şimdi bağlayalım. Şeyini alalım şöyle. Bağlayalım da çıkamasın evden, değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel. Artık Scary Teacher ona yardımcı olur herhalde. Tamam. Kilidi takıyoruz. Evet. Şöyle. Kapattık mı bunu da tamam. Anahtarını alalım yalnız. Anahtarı bende kalsın. Evet. Bu da daha sonra da tekrar işimi görebilir. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar, gelin. Evet arkadaşlar. Sonunda kurtuldum. Oh be. Nasıl bir evdi bu böyle? Bir daha gelmek istemem bu eve. Ne? B16. Bunu ezberleyin arkadaşlar.